Oğlum bunlar ne?
Abi sesini aç, sesimizi kapattı o çemiz.
Dayı yeni kişiler gelmiş.
Ondan çıkardı bu.
Bakayım.
Knight'lar gelmiş, öldürdün mü? Videoda görürsün.
Ne ya?
Koyuyorum o zaman beyti.
Koy abi.
Koydum. Birazdan çıkmaya başlarlar.
Tamam. Ha.
Gündüz olunca az geliyor ya. Gece olunca daha gün oluyor da daha bitmemiş zaten. Daha var.
Bu pastayla beraber boyuttan özel sipariş getiriyoruz arkadaşlar.
Bir Melos Grande gelse de eğlensek ya.
Abi var ya har konuşacağım artık.
Ve Reishi'yi ben baya baya yiyorum ha bu arada Reishi'yi. Yemek kullanmıyorum ben artık ne zamandır.
Bir saniye.
Hayvan gibi olduklarında artık. Değil mi Kadir?
E tabi usta.
Ya niye bakayım ya?
Yani ama düşünsene kanlı ayda bir bayit mesela.
Abi bu ne?
Pasta.
Allah bir denk gelse bir ara olmuştu, hatırlıyor musun?
Evet, katliamdı ya.
Hareket edemedik anasını satayım. O kadar çok vardı ki.
Gelmiyor mu sesim?
Server çöktüydü.
Kapattı mı gene bu?
Kurtu bana sal. Kurtu bana sal. Hadi bak kurtlar, yılanlar, bir de o boynu bükük olanlar.
Kapattı mı amına koyayım sen de ya? Oturup yapıp duruyorsun.
Onları görürsen haber ver. Bana onlardan lazım.
Yarram ya.
Okey. Okey.
Şunlar var ya bir tanesini karşımda bile diyemez amına koyayım.
Small monkey, hell butterflies. Hmm. Yok, şu small lizardlar çok fazla var ya.
Yarram ya.
Onlar lazım değil bana. Niye bu kadar çok var bunlar ya?
Ya anlamadık ki.
Yok, tek vuruşluk canları var. Pek bir şey değiller. Sen o elle sen o durumdayken yiyorsun değil mi? Yiyorsun yani onları, şey yapmıyorsun.
Saldırıyorum. Saldırıyorum. Aa, Pigman'e de saldırdım. Ne bileyim olsa saldırınca yiyor arada bunu.
Abi gene şikeden, hurdadan, şeyden.
Gerçekten yemem bunlar yani hayatta da.
Atıyor golü. 3-3 ya. Oha.
Bir tür olmanın da böyle şeyliği var vallahi arkadaşlar. Yani sonra laf ediyorsunuz da.
Kadir şu an insanlık yararına çalışıyor. <laughs> Adama yüklenmeyin. <laughs>
O da çok değişik bir şey işte.
Adam hayatında ilk defa bir insanlık yararına çalışan kötü oldu olan diye.
Ya şimdi niye öyle diyorsun ya?
Benim 189 oldu lan base.
Bilme.
Ya koymak diyor.
189.
Bir tanesi zaten şikeden.
Valla benimki artmıyor dediğim gibi herhalde de. Yiyor mu ne oluyor bunu anlamadım ben de.
Arttırmak istiyorsan diğer formla yiyeceksin.
Abi ya.
Base'i arttırmak istiyorsan diğer formla yiyeceksin. Eğer evrimleşmek istiyorsan da bu formla yiyeceksin.
Abi ben ekmekten ısırdım. Bir baktım amına koyayım.
Ne zaman evrimleşeceğim acaba?
Kanka bir o Hollow Hand'de shift sağ tık yap kanka.
Sırası bura.
He yaptım.
Namına.
Ondan menü çıkacak, çıktı mı?
He çıktı.
O
Bu ne oğlum?
Aa,
Abi uzun zamandan sonra bu kadar şut oyun oynama falan yapmışsın yani.
benim Shika'yı açmama da az kaldı.
Helal olsun.
Yakında açarım belki.
Oğlum yeni şeyler gelmiş. Bunlar yoktu.
Yok lan bunlar vardı da bunlar sadece Raid'de denk geliyor. Ya da Hueco Mundo'da işte.
Allah Allah, bunları hiç görmemiştik.
Raid diyorum bu arada ya. Aklımda Raid diye kalmış. Çok Pixelmon oynuyorum. <laughs>
Evrimler, raidler derken normal usta. Ondan olacağım. Çünkü bir kere olmuştum.
Aha.
Batuhan hatırlıyor. Bu oyunun modun ilk başlarında ben kötü ruh olmuyordum.
Zaten ilk olduğunda ben Kadir'i Shinigami yaptım. Kötü ruh olmadı Kadir.
Ben
Evet. Sonra da kötü yola düştük biz.
<laughs> Hani ben de tek başımayken şey oynuyordum biliyor musun eskiden?
Benim hikayem başka.
Bu Hollow olarak.
Abi bu Petit'te nasıl çok çok iyi top.
Çünkü kanka ben nasıl game mode dışında Shinigami olacağımı bilmiyorum.
Tamam abi. Sana kaçtın abi dedi. Aziz Allah.
Hala devam mı ediyor bu arada Raid anasını satayım?
Evet.
Kırım.
Yani bitmez sıçtık.
Ne bitmek bitmez şeymişsin bacı.
Eseri kaçma ya. Helal lan neighbor.
Sen nasıl bir şey yaptıysan abi pasta.
Ben nasıl bir şey
Çok bereketli, çok bereketli diye. <laughs>
Yok daha yarısı duruyor lan.
Kanka o bitiyor bitiyor tekrar yenileniyor da yani. Tamamen bittiğinde o kayboluyor.
ya.
İşte değişik bir şey yani. Aa gel gel, Slenderman burada.
Kırarsan da raid bitiyor da. Gerek yok.
Abi.
Abi Menos Shrine
Yakala
Gel gel gel.
gelsin.
şunu, yakala şunu.
Buraya gel. Sen adam burada.
Yakala şunu.
Bakayım dur geliyorum.
Hızlı.
Tamam hadi ben benim adamı alayım sonra vurma da. Onu ben aradan çekip alayım.
Allah'tan sesimizi kapat.
Yardım lazım olsa söylersin.
Bakalım.
Ben şu ana kadar hallediyorum.
Çünkü gece değil gündüz yaşanıyor bu. Bir de gece olduğunu düşünsene.
Ve bir anda gece olur.
Engelli işte ya Allah'ım yarabbim. Gıcık gıcık hareketler yapıyor ya.
Hadi be.
Ne oldu lo?
Kanka ışık tipine dönüştü ya. En boktan olanı.
Ben orada sesimi kapattı zannettim de gene uç dedim de.
Bir göster abi bize.
Yok daha 200'e ulaşmadım. Yandaki bar 200 olsun göstereceğim. Bunun özelliği çok boktan ya.
Evet biz hepsini denemiştik bir yer arkadaşlar.
Ömer dur şey yiyorum ha.
Ben en çok şeyi seviyordum bu arada. Ateş yıldırım. Bir de dediğim gibi karanlık. Işık çok boktan. Özelliği gerçekten çok boktan.
Yani tamam aydınlık taraf da aydınlık tarafın ışığı biraz sıkıntılı.
Oye. Gol.
İyileştirme mi veriyordu? Ne veriyordu? Normal tip daha iyi bak.
Bu ne lan?
Normal tip de çok güzel.
Ömer bu neydi?
Strange'de jump boost falan veriyor. Bayağı bir şey veriyor sana. Bir kere mi iki kere mi ne vuruyorsun onu açınca?
İyi oturtuyor ha.
195'teyim bu arada. Az kaldı.
He Ömer.
Yakında göstereceğim size Shikai'yi.
Turbiyi oturtuyor diyorum. Var ya.
76 benimki de. Sen bir tane daha bait'ten yaparsan ben evrimleşeceğim, sen de Chicago olacaksın işte.
Yapılır. Bu arada bait yapmak benim için çok kolay şu an.
Okey.
Oturtmuyor mu?
Bir tane daha yapayım hatta istiyorsan.
Biri mi yapıyor?
Sen başka zırhın var mı?
Başka zırhım derken. Bunlar kırılmıyor ya.
Şu daha güçlüsü var mı diyorum usta.
Var.
Belo.
Tamam yap bundan.
Ya Messi sala cüce kadar boyun. Türlü huyun.
Tamam iki tane daha hollow bait yaptım. Ben bir o zırhların nasıl yapıldığını bir hatırlayayım. Bir saniye. Bir kaptan şeyi var.
Bir de karate.
Kaptan şeyi için 2, 4 tane reishi blok, 3 tane soğuk bloklar lazım.
Yapma.
Hemen yapayım.
Bu arada artmıyor sanıyorum da yavaş yavaş artıyormuş.
Abi beni
Lan şey
Dur ben bir kaptan olayım kanka.
500 gibi.
nasıl kaptan oluyor?
Şu şekil. Benim bir chestplate almam lazım.
Oğlum pet de iyi geçiyor ya adamlar ya. Kendine pas attı dangalak.
Artık kaptan oluyorum Kadir. Şu şekil.
Oo, bir ekran görüntüsü alınır. Tamam.
Ekran görüntüsü alalım. Bir de bunun kaskı var da o kaskı yapması çok zor.
Hatta şu uhrevi
Birazcık daha kasılmam
Bak seni
varlıklara
lazım.
Carlos Pet.
benzedi.
İki stack falan daha olması lazım. Bu arada Kadir hala devam mı ediyor kanka?
Ya.
O bait hala bitmedi mi amık?
Bitmedi ve başımıza belalar gelmeye başladı.
Güzel orta gol getirir.
Hadi 77 usta. Net yeni yenilendi lan.
Yapma.
Sen ne yaptın hacı ya? Sen ne yaptın?
Hadi iki tane daha koyayım mı?
Ya.
Koy hadi koy.
<laughs>
Oy.
Allah'ım ya. Vallahi da koydu lan.
Ya oğlum ya Delat nasıl yetişti?
Kadir öyle oldu.
Hayda. Hayda.
Hayda.
Evet arkadaşlar, belki bu seferki yayına yetişemeyebilirim. <laughs> Yetişemezsek Kadir beni burada bırakıp tek başına yayın yapacak.
Ya benim bu var ya iyi oynayışı beni lan yıldırdı ya.
Hadi.
Bu yayını açacağım artık senin yüzünden, biliyorsun değil mi?
Helal lan.
<laughs>
Bir şey yap.
Kanka en kötü sunucuyu kapatırım. Devam ederiz gene.
Adam ya.
Evet.
Bu adam kral.
Mokoko başladı. Mokoko. Arkadaşlar sağlam Mokoko başladı. Çok sağlam Mokoko'nun içindeyiz. Batuhan sayesinde. Bölümün adı da sağlam Mokoko'nun içindeyiz.
199'dayız lan. 299'da çok az kaldı. Ben biraz da yemeğe gideceğim bu arada.
Ulan Batuhan.
Biri Kadir.
He?
Sıradaki evrim geldi ya.
Ne hangisi lan?
Allah.
Allah'ın amına koydular ya.
Hala.
Sen nasıl öldün lan?
He?
Sen nasıl öldün?
Ben 3-5 kere ölüyorum dayı.
Oha.
Toplu Mokoko var bana şu anda. Bir görsen burayı. Burayı bir görsen. Videoda görürsün zaten. Videonun adı toplu Mokoko olacak amına koyayım senin sayende.
Gargantua niye çıkmadı anasını satayım
Ne oldu ya?
Camı da kırdılar.
ya?
Hani turşu yiyordum ayıp.
Hayır bu arada 2 dakika çıkmamız gerekebilir hacı.
Niye?
Benim yemeğe gitmem lazım ya.
Ne olacak?
Gol bu.
Halledeceğiz. Daha anasını satayım.
Abi ya.
Kaç saniyelik zehir attın bana.
Bir şey.
Yani.
Ama var ya kaç kere geldin ya.
Oy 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 oy.
Yeter artık.
Böyle kapatsam böyle kalırsa sıkıntı yok. Kapat ya. Ben dışarı çıkmışsa iyiydi vallahi, iyi gidiyorduk arkadaşlar.
Yeter artık, duramam ben buralarda.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kadir YouTube'da çabuk gel Kadir.
Hızlı bir giriş yapıyoruz çünkü başımız belada. Her zaman gibi gaza geldik. Birkaç arkadaş var.
Onu videoya çekmenin onu bile yani o derecede gaza geldik. <laughs>
Arkadaşlar inşallah sesimiz geliyordur. Webcam'in yerini daha değişik bir şekilde ayarladım.
Kadir ben hiç iyi bir yerde değilim ha. Kadir ben bu arada neredeyim bir baksana.
Creeper patla. Creeper patla. Ne oğlum bu Creeper ya?
Yok bir de öyle manyaklar ki Creeper patladığı için şey de olmuyorlar.
Evet arkadaşlar, böyle böyle öldüreceğiz. Bana ayım geldi, ne oldu amınım ya?
Yok kanka, iki tane şey koymuştuk hatırladın.
Ha. Uzun zamandır girmiyorduk arkadaşlar.
<laughs> Toplam herhalde.
Yine bir yayın gününde girdik. Zaten ne zaman bu videoyu çektim anlayacaksınız ya.
Hadi bir gelmen lazım.
Yayın yaptığımda. Yayın var bugün. Ben duyurusunu atmadım bak, duyurusunu atayım dur. Şunları bir öldüreyim de.
Ona. Sen sunucudasın herhalde. Burada beni bir şey diyorlar da kanka.
Valla benim de bir şey var da. Zaten ikinci bölüm Kore'de toplu falan öyle bölümler yaptım. Evet, cenaze namazımız okunuyor.
Aga şimdi hatırladım. Bana koyayım ya. Bütün zevkim kaçtı.
Ne oldu?
Beyaz olandaymış benim kılıç ya. Hatırladım şimdi. Ben en son beyaz olanı, kılıcım beyaz olan diye sinirlenmiştim.
Evet. Arkadaşlar nasıl dağıtıyorlar beni görüyorsunuz. Su olmasa sıkıntı yani. Sonra TMK'a laf ediyorlar.
Bağımız inventörü B kapat. Benim ayarlar iptal olmuş.
Yine mi?
Ya oğlum ben bunları kaçıncıya ayarlayacağım ya?
Ya işte Forge kullanmadığımız için böyle oluyor da.
Essential'ı komple sil.
Baya baya ben bunları kesiyorum gördüğünüz gibi. Bu taktik efsaneymiş.
Wireless backpack Ç'de amına koyayım. Ben bunu niye Ç'de kullanıyorum biliyor musun kanka?
Çanta.
Çünkü çok fazla karışıyor. Çantayı Ç'de kullanıyorum ki ben Ç'yi kendim atarım atarsam.
Evet.
Don, don, don.
Daha ürünleşmedim arkadaşlar.
Evet. Ha, benim base 200 olmuş.
Süper.
Artık kılıcın gücünü kullanabilirim.
Kullan. Ne olur.
Hangi tuşa atamışım amına koyayım, dur bir. Options, Controls.
Oğlum balıklarla işte sıkıntılardan şu an arkadaşlar.
Tamam.
Yine alıyorum ya çoğunu, aldım gördüğünüz gibi.
Abi kullandım da bu nasıl lan, çük gibi bir şey çıktı. <laughs>
Ya deme öyle ya.
Üstü denk gelmiş ya. Zıplama desteği veriyor. Tüm özelliği bu. Bir tane fazladan kalp veriyor, bir de zıplama desteği veriyor. Değil mi? O kadar girip kastığım ettiğim kılıcın özelliği bu abi.
Bu modun böyle kötüsü var ya. Sen neresin dayı? İki tane Slenderman abi var da.
Bunu değiştiremiyorum da şimdi game mode olmadığı sürece. Bir tane item var. Normalde o item çalışmıyor. Ben çalışıyormuş gibi yap değiştirebilirim belki.
Abi zevk almıyorsan değiştir.
Yani
Bence zevk almıyorsan değiştir yani. Bence değiştir.
oğlum bak, ok gibi amına koyayım. Zıplama desteği veriyor. O normalde de bende var. Amına koyduğum.
Bence değiştir.
Zaten de 200'e ulaşınca bende otomatik zıplama desteği var. Birazcık daha olsa ne bok fark ediyor.
Değiştir değiştir bence. Değil mi arkadaşlar? Yani siz de yorumlara yazarsınız. Batuhan'ı zaten seviyorsunuz.
Ne bu bir şey değiştireyim. Random atasım var da random nasıl atacağımı bilmiyorum.
Abi istediğini yap ya. Biz bu oyundan zevk almak için girdik buraya yani.
Dur bir şeye geçmem lazım da kanka. Hadi bana bir tür söyle, ona göre değiştireyim. Hadi. Sen karar ver bu sefer de. Benim için hepsi okey çünkü bu olmadığı sürece.
Ya öyle deme ya.
Işıkla beyaz olmadığı sürece hepsini okeyim ama.
Tam zıttını al. Karanlığı al hadi.
Karanlığı mı alayım? Tamam.
He.
Şunlardan bir kaçabilirsem anasını satayım alacağım. Neyle uçuyordum lan ben?
Tamam bunlardan. He?
Kanka uçma tuşunu unuttum. Aha uçma tuşu buradaymış. <laughs> Selam kardeş. Bana niye yaklaşıyorsun lan? Hollow değilsin sen. Sen Hollow'sun. Bu Hollow değilsin. Siktir git.
Gelin gelin gelin. Çok güzel tuzağım var. Gelin hepiniz gelin.
Kadir ben şu an uçarak kaçmaya çalışıyorum. Hepsi peşimde amına koyayım. Hepsi uçuyor zaten.
Tamam ben de güzel tuzak yaptım.
<laughs>
Oraya çekiyorum. Gel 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 gel.
Dur kanka ben bir hemen.
En iyi yöntem buymuş. Onu da öğrendik. Dal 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 dal. Bu arada arkadaşlar artık Zoom'dan konuşmuyoruz. O yüzden bir tık kaliteli gelebilir ses, bilmiyorum nasıl geliyor.
Seçkayı Dark. Ha? Command doesn't work. Set type command. Okey.
Dibine çok sürüklemesen şu denizin.
Evet, hazır artık.
Gelin lan.
Benim hazır. Aa tırpan oldu.
Tamam.
Hey, en sevdiğim denk geldi bir de.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Batuhan bize yetki vermiyor ama adama bir güzellik yaptık yani.
Tam ölümü oldu. Kadir. Oğlum benim bunu sana göstermem lazım.
Zor.
Neredesin?
Zor zor zor.
Anasını satayım. Kılıcı attım yanlışlıkla. Kılıç nerede?
Abi kılıç namus demek, bak bu yapma böyle.
<laughs> Yok kanka tuhaf olan ne biliyor musun? Sana da oluyor mu hiç böyle bir şeye gidiyorsun böyle yakındaki bir tuşa basacakken yanlışlıkla Q'ya basıyorsun böyle.
Yok bende hiç olmuyor.
Ben de oluyor kanka bak R'de ya benim şey şu an. Yanlışlıkla elim çarpıyor bazen atma tuşuna.
Hı.
Ben böyle komple baktım da şeye. Bizim evin orada mısın?
Vallahi bir şeyler yapıyor ya.
Geliyorum Kadir. Artık kılıcım da var. Kimse önümde tutamaz. Tırpanım var artık.
Ha tırpan usta kılıç değil galiba.
Yok kılıç aktif olunca tırpana dönüşüyor. İkisi bir arada görüyor musun?
Süper.
Kahve gibi. İkisi bir arada. Çok mükemmel bir şey.
I'ya basınca ekran görüntüsü mü alıyorum tam? Hayırdır oğlum? Hayırdır?
Hadi. Kim yamuk yapıyor oğlum sana? Neredesin?
Vallahi benim meslektaşlar ya. Aramızda bir eşek şakası yaptık da dur şimdi.
Hani anasını ağlatıyorum ortalığı. Çok iyi.
Kiminki daha büyük diye bir ayarladık da neyse.
<laughs> O bence ufak bir problem değil. <laughs>
<laughs> Tamam işi kaçma.
Gel lan buraya. Karga seni.
Ha gelmiş oğlum ki Granny.
Kör karga seni. Hayır. Şu Menos'u sen öldür kanka bu sefer.
Granny.
Ben buradaki arkadaşı öldürdüm.
Zor gibi ama hadi Granny diye halletmeye çalışalım.
Hayır sonra da. Yok kanka öldürsün kolay ya. Ben şu arkadakileri bir halledeyim. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Acım billah lan sizi. Gelin lan buraya.
Arkadaşlar ben de buna dönüşeceğim bu arada yakında.
Evet Kadir olduktan sonra şey gitmesi lazım. Çünkü 100 tane mi ne bundan 10 tane mi 100 tane mi ne bundan yemesi lazım Kadir. O yüzden biz bunların doğduğu yere gideceğiz. Onun için bu kadar beyit yaptık.
Tabi.
Sadece kafamız güzel olduğundan değil yani. Kesinlikle öyle <laughs> söyleyeyim.
Kim demiş onu ya?
Ha, çıktı mı Kadir içinden? Siyahımsı bir şey.
Bilmiyorum ki.
Ha çıkmış. Yok lan mürekkep bu. Hayır envantere bak çıkmış mı? Gargantua çıkmış olması lazım.
Yok.